Herkese tekrar merhabalar. <clears throat> Şimdi şöyle bir tavus kuşu polyester objemiz var. Bunu bir kat multisurface beyaz ile boyadık. Şu an elimde Rich'in Espresso ve siyah wax'ı var. Biraz siyahtan, biraz espresso'dan alarak tüm yüzeyi, özellikle bu köşeler, dipler waxlıyorum. Polyesteri altını boyamadan da bu işlemi yapabilirsiniz. Ben boyamayı tercih ettim. Boyamadan da bu tarz işlemleri çok yaptık. Evet, ışıktan kahve ve siyah çok net gözüküyor şu an. Şimdi tüm yüzeyi siyah ve Espresso Wax'la waxladık. Şu an elimde şöyle kuru ve nemli bir bez var. Çok değil. Üzerlerinden siliyorum. Biraz açıyorum. Öyle tanımlarsam daha doğru olacak diye düşünüyorum. <coughs> Bakın, hani hiçbir işlem yapmadan bu haliyle bile gayet güzel gözüküyor. Siyahlar ve kahverengiler aralarda kendini çok şık ortaya çıkarttı. Işıktan yansıtabildiğimi düşünüyorum. İsterseniz daha çok silerek alttan daha çok beyaz çıkartabilirsiniz. Ama şimdi ben bunun üzerine eskitme pudralarıyla dokunuşlar yapacağım. O yüzden daha fazla silmeye ihtiyaç duymuyorum. Şimdi <clears throat> elimde şu pudra eskitme var. Görüyorsunuz. Ege Mavi eskitme pudrası var. Şöyle fazlasını alıyorum. Bırakıyorum. Ve eskitme fırçasıyla tonluyorum. Şimdi yine elimde şu eskitme pudrası var.
Epey bir sallıyorum çünkü biliyorsunuz. Tabii kamerayı da sallıyorum bu arada. Boyaların ve böyle malzemelerin yağları üst yüzeye çıkabiliyor. O yüzden yine elimde bir eskitme fırçam var. Bu renkleri kullanmaktaki amacım, hani tavus kuşunun renkleri vardır ya, böyle çok şık gri maviler, lacivertler, turkuazlar, işte bu Ege mavi ve petrol yeşili de bana onu anımsatıyor. Ay pardon. Sanırım göstermeyi başarabiliyorum. <clears throat> Şimdi bu sipariş. O yüzden tek başıma çekiyorum. Tripodu da takmaya üşendim. Ama yine de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi son rötuşlara, son dokunuşlara geldik. Ben unuttum. Arada şöyle bir bakır kuru süpürme yaptım. Üstüne de şimdi antik gümüşle kuru süpürme yapıyorum. Beyaza boyayıp siyah ve espresso wax ile sürüp sildik. Hafif beyazlattık. Ardından Ege mavi ve petrol yeşili eskitme pudrası ile, yok burada olmuyor. Şöyle renkleri göstermeye çalışayım size. Evet. Ege mavi ve petrol yeşili eskitme pudrasını uyguladık yine kuru süpürme yöntemiyle. Ardından bakır ve en sonunda gümüş metalikle kuru süpürme yaptık. Fotoğrafını çekersem daha güzel renkler ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Sema Hanım sahnelere geri döndü. <laughs> Döner dönmez molada bile çalışmaya başladı.